Sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Şimal kaçtır arıyorum, ulaşamıyorum. Seninle konuşmam lazım. Ali öğrenmemesi gereken bir şey öğrendi. Çiçeği... Çiçek İskender yüzünden öldü. Ali'nin İskender'e bir şey yapmasından korkuyorum. Beni arar mısın hemen?
Burası. Ah Rüyacığım, nedir bu başınızdaki felaketler? Aklım almıyor. İskender de yani. Ne vicdansız çıktı. Hayır tamam eski nişanlın da hiç mi yanında olmuyor, hiç mi el uzatmıyor?
Ona el açacak kadar düşmedim Meral. Alıyor musun onları?
Tabii ki tatlım. Zor gününde seni eli boş göndereceğimi mi sandın?
Ne kadar veriyorsun?
Bir saniye.
Merhaba. Aa,
Ah, hoş geldin.
bu gözler bunu da mı görecekti? Rüyacığım, sen ikinci el piyasasına tenezzül eder miydin?
Rüya eşyalarını satmaya gelmiş.
Aa, ne diyorsun?
Bu uygun mu?
İyi, iyi uygundur.
Buyur canım.
Sağ ol. Baba? Sen bütün gün burada mı?
Yapacak bir şeyim yoktu. Ben de uzun uzun düşündüm.
Neyi?
Nasıl ayağa kalkacağım?
Bir yolunu bulabildin mi?
Evet. Ankara'ya gideceğim Rüya. Orada bir takım tanıdıklar var. Yardımcı olabilecek kişiler.
Güzel. Güzel, tamam. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok. Ama Rüya,
Hı.
benim yolum uzun. Tamam mı? Hem de çok uzun. Hemen umutlanma. Seni bir daha hayal kırıklığına uğratmak istemem.
Sayın Cemre Kayabeyli on sekiz Aralık iki bin yirmi Perşembe günü sabah dokuzda heyet randevunuz oluşturulmuştur.
Ne oldu? Neye gülüyorsun? İyi haber mi?
Hem de nasıl? Perşembe günü kurul karşısına çıkıyorum.
Süper.
Şimdi geldi haberi.
Aç kapıyı hadi.
Onlar ne?
Aç kapıyı.
Ya kızım bunlar ne bu kadar?
Ya eve eşya aldım. Bir de sana giyecek bir şeyler aldım.
Ya neden para harcadın o kadar?
Hadi dışarıda daha bir sürü var. Hadi yardım et.
Ne aldın acaba daha?
Cemre Hanım'ın akıl sağlığını ispat için heyetten tarih vermişler. Bu perşembeye.
Heyette kimler var, kimlere hatırımız geçiyor hemen öğren.
Baş üstüne.
Kızım sen ne ara aldın bunları? Sen kendi eşyalarını almaya gitmemiş miydin?
Oo, ben aldım eşyalarımı. Buraya geldim, sonra babamı aldım. Birlikte çıktık. O havaalanına gitti. Ee, Ankara'ya gidecek. Sonra bunları aldım, buraya geldim.
İyi. Senin eşyaların nerede?
Çoğunu sattım.
Ne yaptın?
Sattım. Bu da senin.
Hayır canım, ne münasebet.
Cemre bu senin hakkın. Bizim sana borcumuz var zaten.
Ay Rüya.
Bak amcamın servetinin yanında lafı bile olmaz. Hem yeni başlangıç için bir adım olur.
Hayır, hayır yani senin de durumun bu haldeyken hayır.
Lütfen. Lütfen.
Sağ ol. Ne aldın bu kadar?
Ne aldım biliyor musun? Çok güzel bir tabak takımı aldım. Bayılacaksın buna. Ee, burada çaydanlık var. Şurada tencere seti var. Burada çok güzel renkli bardaklar var. Bir de senin üstüne <laughs> bunu aldım. Beğenmedin mi?
Ya dünyanın eşyasını almışsın. Ay ne olur Allah aşkına bunun fişlerini atmadım de iade edelim şunları.
Mutlu olursun diye düşünmüştüm.
Tamam oldum, oldum da.
Ömer.
Eşyaları mı getirdi? Ağzını kapa, ağzını. Allah'ım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Cemre senin eşyaları getirdik de ufak bir mevzu var.
Ne? Ne oldu?
Ya buradan eşyalar geçmez ki.
Ha.
Geçmez. Ne yapacağız?
Yedikule'de her şeyin bir çaresi bulunur. Takip edin beni.
Nereye?
İt abi. Heh.
Başka yolu yok muydu?
Vallahi olsa dükkan senin. Yapamayız ki başka.
Ne fark eder ki Cemre ya?
Ver baba ver.
Hayır, sizin eve eşya almışım gibi duruyor.
Ha şunu bileydin.
Anneciğim sen bize bir müsaade et. Heh.
Tamam biz bir şunları taşıyalım. Sonra geçişi kapatırız gerekirse değil mi? Hı hı.
Dur oğlum dur.
Hadi sen ocağı al, ben de boruları alayım. Tamam boş ver. İlginç bir mimarisi varmış.
Cemre.
Ha?
Ee, burası iyi değil mi?
İyi, iyi.
Heh. İyi. Hadi bakalım. Tamam, yenisini ver.
Aa. Ne yapıyorsunuz?
Tarihi perde.
Bakın. Bu perde insanlığın ilk perdesidir. Değil mi kardeşim?
Aynen aynen. Matbaa bir, bu perde iki.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Artık güle güle kullanırsınız.
Ya aç mısınız?
Ben çok açım.
E tamam sen devam et o zaman.
Tamam.
Bir şeyler alalım mı?
Olur.
Tamam hadi. Sen de.
Tamam hadi.
Ömer ya, Ali'den haber var mı?
Yani saat yedi gibi uzunla konuştum. Abi dedi çalıştığı evde dedi. Bir hareketlilik yok dedi. Ben de çık gel dedim çocuğa.
İyi. Bari öfkeden bir delilik yapmadı yani.
Yani.
Tamam. Bu arada bardaklar ne kadar güzel olmuş ya. Renkli renkli.
Evet, bir renkli bardağımız eksikti. Rüya sağ olsun.
Beğenen beğeniyor.
Vallahi şöyle yere attığın zaman kırılacak bir şey beğenen de ne bileyim.
Ay tamam alışveriş mi alışveriş yapmıyorum size.
Ee, herkese koyuyorum.
Aynen.
Yok, ben ben almayacağım.
Niye? İçmiyor musun sen?
Yok, e, yarından sonra heyetin karşısına çıkacağım ya.
İşte yarın gidecek misin hiçbir bardak ne olacak ya?
Yok, yarın değil zaten. Sonraki gün de yok ben içmeyeyim vallahi. Su, su içeceğim yeter.
Tamam oğlum ısrar etme işte. Nasıl istersen.
On ikinde bana da olur, ben içerim.
Aman eksik kalma sen onunkini de içsen. <laughs> Rüya suyu uzatsana. Su ekleyeyim. Bize de bir su.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Beyefendi buyurun suyunuz.
Teşekkür ederim. Herkes hazır mı? O zaman içmiyorsan ne içeceğimizi sen söyleyeceksin.
Aa, tamam. O zaman yeni başlangıçlara.
Hadi yeni başlangıçlar.
Yeni başlangıçları.
Yeni başlangıçları.
Bir şey eksik burada ya.
Ne?
Ne eksik?
Müzik.
Ne?
Bir türkü söylesene lan.
Ne türküsü oğlum ya?
Saz alıp geleyim mi?
Dur Ömer, ne sazı Allah'ı seversen ya. Dur.
Senin sesin güzel mi?
Saz mı çalıyorsun?
Ya saz çalıyor gibi. Ne diyorsun? Dur oturuyoruz şurada ne güzel ya.
Ulan ne naz yaptım be. Gecemizi şenlendir dedim.
Oğlum ne naz yapacağım? Dur işte muhabbet ediyoruz ne güzel oturuyoruz Ömer ne diyorsun dur.
Söylüyor mu söylemiyor mu?
Aa.
Söylemiyorum.
Söylüyor mu söylemiyor mu?
Söylemiyorum diyorum işte Allah Allah.
Şahitsiniz sizler de.
Şahidiz.
Şahidiz.
<laughs> Ne şahitsiz ne yapıyorsun oğlum?
Sen şimdi görürsün.
Şşş, ne yapıyorsun oğlum?
Dur yapacağım şimdi.
Ne yapıyorsun bana bak.
Aa.
Ya sen var ya.
Coştu.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Hacı Baban evde mi? Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişim.
Sal beni ya.
Sana geliyor.
Hadi Rüya Hanım hadi.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Zalim anan evde.
İşte.
Kalır ellerine. Tavukları pişirmişem, anamı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem.
Anamı da komşuya göndermişim.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Hacı Baba evde
Aa, Ali arıyor. Ali arıyor.
Kapasana.
Kapa şunu biraz.
Alo.
Rüya hemen buraya gelmen lazım.
Ali iyi mi? Ne oldu?
Telefonda olmaz, gelmen lazım.
Ne oldu?
Hemen gel dedi.
Neden?
Söylemedi, bilmiyorum.
Ne olmuş acaba?
İyi, tamam. Gidelim beraber o zaman. Ben gidiyorum.
Tamam.
Tamam.
Haber veririm.
Tamam haber ver.
Tamam.
Dikkat edin, haberdar et beni.
Tamam. Hadi.
Tamam aldın mı? Telefonu aldın tamam.
Aldım aldım. Haber vereceğim.
Hayırdır inşallah, ne oldu ki?
Allah kahretsin ya.
Ne oldu?
Ah be Ali.
İster misin bunun ihalesini de bana yıksınlar prenses?
Mümkün değil. Tüm akşam bizimleydin ya. Üç tane şahidim var. O kadar kolay mı?
Sarnıç'taki yirmi bir kişinin ölümünü bana kilitliyorlardı. Hatırlamıyor musun?
Çelebi bunu yapanı adalete teslim etse de İskender durmaz.
Kısasa kısas mı diyorsun?
İskender Ali'ye bir şey yaparsa.
Dur hemen kötü düşünme prenses. Bir gidelim hele.
İçmeyeceğim ya kardeşim. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Kardeşim.
E ne olacak şimdi?
İskender'in kendine gelmesi için dua edeceğiz.
Sonra?
Ben sizin başınızı derde soktum ya.
Kardeşim derde falan sokmadan için rahat olsun. Yüreğini ferah tut. Hallolur inşallah.
Ömer.
Hı.
Ne olacak kardeşim şimdi? Ne yapacağız?
Ne yapacağız bilmiyorum oğlum. Sabah olunca sakinleşince gidecek herhalde.
Kardeşim bu neresinden bakarsan bak suç.
Öyle.
Gerçek er ya da geç ortaya çıkacak Ömer. Herifi bıçaklamış oğlum.
Ya bıçaklamış da ne yapacağım birader? Bırakırsak Çelebi'nin adamları bu çocuğun kafasına sıkar bir kenara atar, öyle mi olsun?
Ya öyle olmasın tabii de.
Biraz yalnız kalmak istedi.
Tamam üstüne gidilmesin zaten ya. Ömer, benim eve uğramam lazım. Zaten siz de buradasınız.
Tamam.
Telefonunu açık tut, haberleşiriz.
Tamam.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Hadi sen de be, ben beklerim.
İçim rahat etmez.
Üşüyor musun? Ya sana söyledim soğuk diye. E dur bulacağım bir şey şimdi dur. Bunu da böyle yapayım. Ha? İyi mi böyle?
Daha iyi, teşekkürler.
İyi peki madem.
Sen üşümüyor musun?
Alışkınım ben de, önceden çok üşürdüm.
Ya.
Aynen. Millet sıcaktan boncuk boncuk terlerdi, ben tir tir titrerdim. Hele ellerim var ya. Üf. Hiç ısınmazdı.
Neden peki? Vitamin eksikliği falan mı?
Yok. Sahipsizlikten. Beni çok yalnız bıraktılar prenses. O yüzden ellerim böyle üşüdüğü zaman böyle ellerimi üst üste koyar diye üflerdim ama nafile. Yine de ısınmazlardı.
Sonra geçti mi?
Hiç geçmedi.
Benimkiler ısındı ama. Sen tutunca.
O zaman her üşüdüğünde beni hatırlarsın.
Neden?
Çünkü ben öyle yapıyorum.
Pardon. Alo?
Ali nasıl?
İyi. İyi, içeride sakin. İskender'den haber var mı?
Ben seni sonra arayacağım.
Nasıl?
Yoğun bakımda. Durumu kritik. Ali nerede?
Evde değil. Kimseye söylemedin değil mi?
Bana başka bir şans bıraktın mı? Artık seninle aramızdaki bağ kan bağından bile daha güçlü. Suç ortağıyız. Anlıyorsun beni değil mi? Sen Ali için sözünü tutacaksın. Ben de torunum için.
Kardeşim.
Ben düşündüm, taşındım. Kararımı verdim. Gidiyorum.
Nereye?